Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün Klan Savaşı'yla beraber olacağız. Klan Savaşı yapacağım. Canlı saldırı varmış, hemen şöyle geçelim. Evet, Enes saldırıyor. Saldırı nasıl gidiyor? Şampiyon kalmış. Barbar Kral'ın anka kuşu aktif olmuş. Sanki üç yıldız gelmeyecek gibi buradan, değil mi? Olsun. Daha hakkımız olduğu için yani savaş falan da yeni başladı zaten. E, üçleriz her türlü. Geçen savaşta kazanmıştık zaten e, rahat bir şekilde. Kazanmış mıydık, berabere mi bitmişti? Bir dakika. E, benim hafıza yine <laughs> gitti. Hemen şöyle bakayım. Kazanmışız. Oo, bayağı fark atmışız ya. dokuz yıldız fark atmışız. Rakip bütün saldırılarını yapmış mı? otuz üç yani neredeyse yapmış sayılır. Evet, her neyse. Şöyle bir numaraya bir bakalım. Diyecektim ki bir saldırı daha geldi. Enes'i durduramıyoruz. Enes bir saldırı. Evet, Enes saldırmış. Bir bakalım. Ondan sonra ben de iki tane, dört tane canlı saldırı yapacağım. İki hesaptan. Evet, uzak köşeden giriş yaptı. Patlatıcıya dondurmayı zamanında atarsa çok güzel bir değer alacak orta kısımdan. Evet, dondurma tam zamanında geldi bu arada. Aa, diğer patlatıcı. Hadi hadi dur dur dur, üfleme üfleme. Tamam, bence güzel yerde indirdi. Klonları da sola doğru attı. Evet, indirdiği yer bence çok iyi. O kısım tamamen parçalayacak şimdi. Arkada monoliti bile alacak mı yoksa? Hadi be. Aa, indirdi. Aldığı değere bakar mısınız? Ne kaldı ki köyde? İki tane seken top diyecektim. Bir tanesi yine düştü. Bir seken top, bir de şurada kaya saçar var. İnanılmaz ya. Çok iyi değer. Kesinlikle çok iyi değer. Şamp şey, kahramanları nereden atacak acaba? Sürekli şampiyon diyorum. Evet, bu kısımdan gönderdik. Kırıcımız yok maalesef. Onun için bence şampiyona desteklemesi lazım o kısımda. Kraliçeyi bu taraftan gönderdi. Tamam. Yani kral mecbur duvara takılacak o zaman. Ona yapacak bir şey yok. Yine de bu Tesla tarlası biraz can sıkabilir. Oraya en azından şampiyonu bir yerden oynasa iyi olurdu bana kalırsa. Neyse, kral duvarı kırıp, kırdı ve yeteneğini de hızlıca kullandı. Şu alttan da gönderebilir aslında. Şampiyonu, yani şu ejderleri falan öldürmeseydi havası olması iyi olacaktı da. Bakalım, bir buçuk dakika falan da süresi var. Arka kısımda çok bir şey kalmadı. Ah be. Bence şampiyonu kesin buradan oynaması lazım. Tersten oynadı, tamam. Yani kraliçeyi belki e, yaşatmak istiyorsa. Kraliçe zaten yaşardı da. Riske atmak istememiş olabilir, tamam. <clears throat> Şampiyonu kısmı temizleyerek buraya gelecek. Buradan üç yıldız aldı, eline sağlık. Hemen şöyle ben bir numaraya deneyeyim. <laughs> Adem tekte kaldı. İsmi, ismini vermezsem olmazdı. Evet. Şimdi ordum şu şekilde, hemen göstereyim ordu. Yine e, spam ordusu kullanacağım bu yeni askerle. Cadaloz'la. Şu büyücü kulelerin içeride olması biraz tedirgin etti ama iki tane, belki de üç tane göndersek onları indiririz diye düşünüyorum. Bunlar yine kenarda, bunlar indirilir. Şu zaten dışarıda.
Evet, e, kısaca plan bu şekilde. Yani Devok yerine belki başka bir şey deneyebiliriz ya. Çünkü patlatıcı indirmek gibi bir hedefim olmayacak. Direkt yan kısımdan gönderesim var. Zeppelin'i yani şuradan bir yerden. Her neyse tamam, saldırının ilerleyen e, şeylerini artık ona karar vereceğiz. Devok yine de kalsın tabii ki kraliçede. Şöyle iki tane atamadım. Attım mı? Atamamışız. İki tane de buraya, bir tane buraya. Bir tane şöyle göndersem. Hadi be. Alırız ya. Evet alıyoruz. Aldık. Üsttekini de alalım. Çok iyisiniz. Alttakini de almışız. O halde ben şöyle hepsini şuradan göndereceğim. Patlatıcı vurmayacağı için hani biraz rahat saldırı yapıyor olacağım. Hatta iki tane de kırıcıyı da salladım ve şöyle tam zamanında bir yetenek bastım. Hadi. Tam patlatıcı vursa da problem çıkartmadı. Kasırgayı da bulmadık. Oh be, çok şükür. Bir an tedirgin oldum ama. Evet, bulmadık. Şimdi o zaman biz şuradan bunu atalım. Kraliçeyi buradan atalım. O, yani buz golemlerine zehir atmak isterdim ama şu an çok bir anlamı olmayacak. Şuradan başlatalım ya yarasaları. Tam emin olamadım ancak. Evet, şurada güzel bir buz değeri gördüm. Orada kullanırız yani. Şampiyonumuzu da şuradan dahil edelim. Hadi. Bence şunu erkenden at. Aho'yu Kayasıçar vuruyordu. Kayasıçar'ın gerçekten şakası yok bu, bu durumlarda. Hani gerçekten can yakıyor yani. Bir tane daha atacağım risk olmaması için. Kraliçenin de okunu neyse şöyle bir tane zehir atıp şampiyon yeteneğini diyecektim ki yani. Evet. <laughs> Gerek bile kalmadı. Evet, rahat bir savaş, savaş oldu bence. Süreden falan çok yememek için yetenekleri falan hızlıca basabiliriz aslında. Kraliçenin şifacıları çıksa da çok bir şey değişmeyecek. Zaten arkasında at var. Canı da olacak. Yarasalara bakar mısınız? Kraliçeyi falan ne kadar hızlı kesiyor ya. Gerçekten inanılmaz. Evet, bir dakika muhtemelen süremiz kalacak. Ve rahat bir üç yıldız almış olduk buradan. Evet, son iki birim ve ikisini de indirmeyi başardık. Tamam. Evet, rakibin bir numarasını indirdik. Onlar da benim düzenleri, düzeni üçlediler. Yani karşılıklı <laughs> böyle bir racon kestik birbirimize. Canlı saldırı mı var diyecektim, yok. Evet, on dört numarayı almış Enes. Ben şu beş numaraya işaret atmıştım. Bir de ona bakayım şöyle. Evet, bunun patlatıcıları biraz e, ters diyebilirim aslında ama bir tanesini indirsek bence yeterli olacak. Ve şu iki büyücü kulesi e, birbirine yakın olduğu için bence ya iki ya üç tane cadıyla bu ikisini de indirebiliriz. Bir tane buna, bir tane buna göndeririz. Değil mi? Saldırıya da muhtemelen ya şu büyücü kulesine doğru başlayasım var ama belediye binasının hasarına çok yaklaşacağız. Pardon, zehrine. Ama yine de olsun, öyle yapacağım. Son kararım.
Şöyle bir, iki, üç, üç tane gönderdim. Bir buraya, bir buraya. Evet, buradakini bekleteceğiz. Saldırıyı zaten oraya göre orta taraftan başlatacağız. Acelemiz yok o yüzden. Evet, indirdik bu arada. Yolda bir iki tane daha <laughs> savunma indirsek ne kadar güzel olur diyeceğim de yok, indiremeyiz. Şöyle. Şöyle iki tane de kelle avcısını salladım. Bekliyorum. Şurada yeteneğine bastım. Tamam, bence güzel bastık yine de. Şöyle geriye doğru bir tane öfke ve hızlı bir şekilde indirdim. Kasırgayı bulmadık. Belediye binası falan indirdik. Oo, çok iyi değer. Güzel değer. Klan kalesini keşke çekebilsek sağa sola ama ancak onlar şeye takıldığı için süper, süpürgeli cadının e, bu çıkardığı mavi şeylere takıldığı için takip edemiyorlar olsun. Şöyle şöyle yapalım. Devok vardı, yine kullanmadık. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> yani köyü paramparça oldu sayılır. Harbiden ya abi, inanılmaz güçlü asker yapmışlar ya. Şöyle temizlik için şunları sallayalım öylesine. Kelle avcım yok ama şuraya bir tane zehir atarsak hem rakip kralı falan da yavaşlatmış oluruz. Güzel. Şuradan evet şampiyonu kullandık, güzel. Şöyle buraya da minyonları sallayalım. Yani yani kullanmama bence gerek yok yarasa büyülerini de. Kullansak mı yine de? Emin olamadım. Kullanmasak üç yıldız gelecek bu arada. Eminim yani. <laughs> O kadar eminim. Şöyle bir şampiyon yeteneğine basalım. üç yıldız gelmeyecek mi yoksa? Riske atmak istemiyorum. Orada şey aktif oluyordu, zehir büyüsü. Bugün başıma <laughs> zehir büyüsü yüzünden bir kötülük geldi. Tekrarını yaşamak istemiyorum. O yüzden hızlıca dondurdum. Tamam. En azından üç yıldız aldık. Ve zorlanmadık yani. Yarasa büyülerini saklamak istedim de son anda kasırga çıkınca biraz işleri bozdu. Ama ona rağmen evet yine güzel bir ve rahat bir saldırı oldu bana kalırsa. Zaten büyücü kuleye düştükten sonra yani köyde herhangi bir şey kalmıyor. Gördüğünüz gibi yani süpürge cadılar da gereken temizliği yaptığı için savunmalarda rahat bir şekilde üç yıldız alıyoruz. İki tane kahramanımızın yeteneği dahi duruyor. Evet, güzel. Hemen şöyle geçelim. Orduyu şöyle basıp isteği gönderelim. Ondan sonra diğer hesabıma da şöyle geçeyim. Bakalım burada neler yapacağız. Hemen şöyle bir canlı saldırı var. Hemen geçtim yine Enes'ten. Aa, spam deniyor. Hadi bakalım. Zaten bu hesapla da şeye Efsane Lig'e çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bu hesaptı. Hadi bakalım. Evet, kralı o kısımdan gönderdi. Barbarlarla da kenar daraltıyor. O seken topa gider mi diyeceğim. Açık sanki orası değil mi? Açıkmış aynen. Ama gitmedi. Belki de daha iyi bir yere girdi, bilmiyorum. Direkt şimdi şu kısımdan <laughs> şey yapacak. İlerleyecek ordu. Evet, kartal topuna da gönderdi orduyu. Biraz şöyle büyük planda izleyelim.
Uçan kışlayı falan da bıraktık. Yani orada biraz sağa kaydı da neyse toplanacak. Eninde sonunda sarmaşıkları daha bekletiyor. Kullandı. Aslında o yani cehennem açıkta bırakılabilir. Zaten orada o kısma geliyordu. Bir tık daha sollu ya da yani şu üst kısma doğru yaklaşık kullanılabilir. Neyse önemli değil o kadar da. Belediye binası açıkta kaldı. Bence belediye binasını açsa iyi olur. Pardon, kapatsa iyi olur diğer sefere. Çünkü yani belediye binasının orada hasar, ağır hasar var. Şu bomba kulesinin bir tanesini kapatmış olsa yine yeterli olur. Evet, koruyucu bayağı bekletti bu arada. <laughs> Aynı benim gibi saldırdı. Ben de son anlara kadar bekletiyorum. Evet. Aynı şeyleri düşünüyoruz ya, inanılmaz. Gerçekten eline sağlık. Şu saatten sonra üç yıldız garanti gelecek de şu ejder nasıl ölmemiş abi? Bizim ne var orada? Kraliçemiz var. Keşke bir tane dönüp vursa ona. Daha ejder de kaçtıkça kaçıyor yani. Ama üç yıldız geldi. iki tane kahraman yeteneği var. Elinde büyüleri falan da var ki baya baya büyü var. Rahat üç yıldız aldı. Ellerine sağlık. Yetenekleri basacak mı? <laughs> Belediye binasını görünmez yaptı tabii ki. Onun zehri mehri çok etkilemesin. Bir tık erken atmış olabilir, olsun. Eline sağlık. Rahat üç. İki tane kahraman da yeteneği kaldı elinde. Güzel. Tamamdır. Hemen şöyle. Kaç numara? dört numara varmış. yüzde doksan beşte kalındı. Buraya bir bakayım. Yani görünmezlikli bir düzen. Aslında çok daha tavsiye. Aa, bir dakika. Bunun, bunun büyücü kuleleri şeydeymiş. Bunun hemen kasırgasına bakmam lazım. Ondan sonra saldıracağım. Sadece kasırgasının yerini öğrenmem lazım. Eğer ortada değilse Zeppelin direkt ortadan göndereceğim ne olur ne olursa olsun. Daha çıkmadı kasırga, görmüyorum. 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 Belki de belediye binasının ön tarafındaydı yani. Ama yine de bekleyelim, görelim. Daha çıkmadı. Çıkmadı. Çıktıysa da kaçırmış. Şampiyon orta kısma girdi. O kısımda da çıkmadı. Aa. Aa, buradaymış. Okey. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Neredesin? Buradasın dört numara. Bir canlı saldırı daha var da. Ben de bir tane yapayım artık. O zaman ben kraliçeyi en son bırakayım. Aynen en son bırakayım. Bir tane buraya atacağız. Yeterli olur. Bir tane buraya atacağız. Yeterli olur. Tamam. Şimdilik planım bu şekilde. Hemen şöyle saldırıya başladım. <clears throat> Önce şu büyücü kulelerine birer tane şöyle sallayalım. Bir tane buna. Bir tane buna. Aa, güdümlü çıktı. Çok tatsız oldu da neyse bir tane daha gönderelim. Orada hadi. Aldık. Çok iyi. Tam kenardakileri de aldığımız için bütün hepsini buradan göndereceğim. Ve kraliçenin dev okunu da... Şşş, ay <gasps> hayır. Nasıl öyle gitti ya? Artık bir tane ne yapmam lazım? Buz büyüsü kullanmam lazım mı? Geçirir miyim? Abi. E <laughs> Neden böyle oldu abi?
Çok kötü oldu ama ya. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapmamız lazım. Şöyle. Aa, cidden çok kötü oldu ya. <laughs> Neden böyle oldu? O belediye binasını oradan muhtemelen çıkamayacağız. Ne yapmak lazım? Şöyle şuradan şampiyon... Abi ne yaptım? Yarasa attım yanlışlıkla. Şöyle belediye binasına basayım bir. Şöyle bir görünmezlik. Pardon, buz. Bir dakika ya. Bir dakika. Oluyor mu cidden? Keşke o Kayasçar vurmasaydı da evet oldu bu arada. Kayasçar'a bir tane daha dondurma. Şöyle kelle avcısını da şöyle salladık. Zehri boşa gönderdim. Evet. <laughs> Yanlışlıkla aldım. Ya, belediye binası düşmemiş olmasına rağmen Devok nasıl öyle gitti? Hani yanlış da bırakmadım ama nedense sola vurdu. Pardon, sağa vurdu. Çok ilginç. Her neyse. Yarasaları orada kaybetmemizin hiçbir önemi yok. Zaten bir sürü... Abi inanılmaz ya. Çok güçlü saldırı, bakar mısınız ya? O kadar hatalı saldırdık. Ona rağmen gördüğünüz gibi e, kahramanlar yaşıyor. <laughs> Askerler falan. E, ya evet. Bayağı rahattı. Biraz ben tedirgin oldum sadece. Ben heyecan yaptım. Yoksa orada tabii ki işini yaptı kesinlikle. Enes'te yine şöyle bir saldırı izleyelim. Spam yapıyor değil mi? Evet. Şu görünmezlikler için acaba nasıl bir planı var merak ediyorum. Buraya sarmaşık atacak mı ki? Hmm, daha atmadı. <clears throat> Yeteneği kullanmayı tercih etti. Tamam. Yani buradaki bir görünmezlik de problem olacak başına. Oradan nasıl çıkacak acaba? O kısma sarmaşık kullandı. Mantıklı. Bence mantıklı e, iş yaptı yani. Evet, ordu bayağı yavaş da olsa ilerlemeye devam ediyor. Klan Kalesi'nden evet Valkürler falan çıkmış muhtemelen de bayağı eridi gitti hepsi. Çok bir iş yapamadılar. Bence aynı sarmaşığı bir kere daha atması lazım. O görünmezliği kapatsa iyi olur çünkü. Ya da ama iyi koruyucu yeteneğimiz yok ki elimizde. Görünmezlik açıldıktan sonra atsa diyecektim de. Evet, o çok iyi attı bu arada. Kayasçır'ı da dışarıda bırakmayı başardı. Gerçekten çok iyi attı. Öfke büyüsünü bence kullanmalıydı ki kullandı. Elimizde bir tane daha var. Hani bekletmeye gerek yok aslında da yine de bekletiyor elinde. İki tane kahraman yeteneği var. <clears throat> Güzel. Evet, duvarlar falan da güzel açıldı bana kalırsa. Hani kraliçenin de, kraliçenin de e, olduğu konum çok güzel. Aa evet, görünmezlik pardon yeni aktif oluyordu ya zaten, kafa gitti bir anda. Hani aktif olduğunu düşündüm yani. Hadi şampiyon vur artık bir tane, çok iyisin. Hadi kraliçe. Evet, öfke yaptı, yeteneğini falan bastı. Ellerine sağlık. Güzel bir üç yıldız aldı buradan.
Kraliçenin yeteneğini kullanmasına gerek dahi kalmadı. Evet. Güzeldi. Şimdi üst kısımları bitirdik. on numarada yüzde seksende kalınmış. Şöyle on iki numarada böyle bir düzen var. Aslında ben burayı alırım. Ama Enes de saldırdı az önce bu düzene. Enes de alır. Ki rahat da alıyor zaten bu düzeni. Şimdi benim bunun büyücü kulesi buradaymış. Ee, yani bilemedim. Bir şeye bakayım, şu on numaraya bakayım nasıl bir düzeni varmış. Büyücü kuleleri nerede? Kenarda, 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 kenarda. Hepsi kenardaymış bu arada. O yüzden ne yapacağım? Tabii ki de buraya saldıracağım. Keşke kasırgasına baksaydım. Bak yine pişman oldum. Çok hızlı pişman oldum. Yine de şöyle bir, şöyle bir ve şöyle bir yapalım. Hangisini alalım? Şunu, şunu alalım ya. Şimdi o kraliçeyi tam şuradan bırakacağım ve temizlik yapmasını bekleyeceğim ki tam havana vurduğumda yeteneğine basmam lazım. Evet, iki patlatıcı indirdik. Görünmezliği de aktif ettik. Amacım da buydu zaten. Tamam, gayet güzel. Hemen şöyle orduyu gönderdim. Şuradan bunu bir iki tane de şey için, temizlik için. Şöyle güzel bir yetenek. Kasırgaya bakmadım, keşke baksaydım ya. O kadar pişmanım ki şu an. Hayır, hayır. Belediye binası ve monolit bence dondurduğumuz yeterli olur. Hadi. Çok iyi. Evet, belediye binası düştü. Şu anda yani zor kısmını <laughs> atlattık diyebilirim. Şimdi önümüzde daha zor kısımları var. Şöyle şuraya şunu atalım. Şampiyonu buradan, kralı da buradan atalım ki şampiyona transfer olsun şu şeyler. O, o yüzden oradan atmayı tercih ettim. Yani evet, üç yıldız geldi. Yine rahat ve güzel bir şekilde geldi. Bir şey diyeyim mi? Hadi büyü kullanmadan alalım burayı. Sadece şu zehri kullanmak, hatta onu da kullanmayalım. Ya da mı kullansak mı? Neyse hadi kullanmıyorum ya. Elimdeki minyonları falan şöyle yavaş yavaş bırakayım temizlik için. <laughs> üç yıldız geldi bu arada. Abi inanılmaz güçlü ya. Gerçekten çok güçlü ya. Yarasa büyülerini de eve götürüyorum. Kullanmıyorum. Öylesine de atmıyorum. <laughs> Evet. İnanılmaz. İnanılır gerçi. Neden inanılmasın ki? Yani ben kötü saldırmış olmama rağmen inanılmaz diyorum. Ama tabii ki ordu ordu değil aslında ya. Bu ya bu birim çok güçlü ve artık hani oyunun da çok zorluğu kalmadı. Yine düşük belediyelerdeki kadar zor değil ya da önceki belediyeler diyeyim. Çünkü belediye on beş max'ken yine zordu oyun. Aynı şekilde belediye on dörtteyken de öyleydi. Evet, buradan güzel bir üç yıldız aldık. Ve dört savaşın dördünde üç yıldız alarak bitirdik. Hemen şöyle e, kalan savaşlara bir bakalım. Evet, iki numarada Ömer'den bir saldırı var. Süper Cadı Fireball mu var peki? yirmi altı seviye Fireball var, tamam.
Bir tane görünmezlik. Oy, çok iyi noktada kullandı. Depremle abi aldığı değere bakar mısınız? yüzde on üç ama yani çok ağır savunma falan temizlediği için bence güzel değer. Buz oku mantıklı. Hani çünkü e, kraliçe yürüyüş yapmak istiyor. Küçük çaplı da olsa bence mantıklı yani. Ve buz oku da kraliçe yürüyüşüne yardımcı oluyor. Ama kraliçe o kadar hızlı ölmüş ki keşke zehri kullansaymış orada. Cidden yazık olmuş. Her neyse. Girişi de hızlı bir şekilde yaptı. Cadılar evet yöneldi iç kısma doğru. Dışarı güzel temizlediği için. İki tane abi öfke atmış bir tane yanlışlıkla. Olsun. Druidleri de gecikme olarak kullanmış. Elinde bir tane daha var. Ya şu druidler de mesela oyunu çok fark ettiriyor ya kesinlikle. Hani e, ordu ölmüyor gibi bir şey oluyor. Yani sürekli canlanıyor, sürekli canlanıyor. Evet, eline sağlık. İki tane büyü arttırmış ki bir tanesine başa salladı zaten. Üç tane büyü arttırmış. Ellerine sağlık. Rahat bir üç yıldız. üç numarada Enes'ten bir saldırı var. Burayı izlemedik değil mi? Yok, izlemedik. Direkt uzak noktadan gönderdi. Patlatıcıyı da dondurdu ve o çok güzel noktaya indirmiş. Alıcı değer de çok iyi. Şu seken topunda az bir canı kaldı. Keşke onu da düşürseydi. Şampiyonu oynamadı daha. yedi seviye, evet bu kısımda oynadı. Yetenek olarak fullenmiş ekipmanlar var. Basıldığı anda zaten o kısımda aynen. Canı falan yoktu zaten. Evet, eline sağlık. Buradan da hızlı ve güzel bir şekilde üç yıldız almış. Kahramanlar yaşıyor bu arada aynen. Bir tane saldırı var, hemen geçelim. Evet, Enes saldırıyor sanki. Bir seviye druid. Seviyesiz druidle. Kartal'dan giriş yapacak anladığım kadarıyla. Muhtemelen monolite falan da sarmaşık atacak. Öfke büyüsünün aktif etmesi güzel oldu. Klan kalesi çıktı. Zehir büyüsünü kullanıp indirse aslında iyi olacaktı. Gerçi evet kullandım. Hani sadece buz golemlerini indiriyor. Ama olsun ya da ejderin canını da bir falan bırakıyor. Hızlıca onu da indirebiliriz. Uçan kışlayı biraz da hani şu taraftan falan bırakmış olsa barbarlarla temizlik yapmasa gerek kalmayacak. En son e, süreye falan takılmamak için şey yapacak sadece. Temizlik için barbarları göndermiş olacak ama olsun. Bir tık ya bilemedim şu an. Ben olsam kayası çarı açardım. Şu monoliti falan şu kısmı kapatırdım yani. Olsun. Yine de büyük bir problem olmayacaktır. Oo, orada tuzaklar muzaklar çıktı da. E, iyi ki druidler hani e, var ve can basıyorlar güzel şekilde. Sarmaşık birazdan açılacak. Bence belediye binasını atacaktır o sarmaşığı diye tahmin ediyorum. Yine belediye binasının orası çok karışık olmasa da hani belediye binasının zehrine etkilenmemek için bekliyoruz. Daha kullanmadı. Şu tek, aynı tekli cehennemi de aldı. Ki yani çok şart mıydı? Ordu yönelecek her türlü ama olsun. Sonra bırakması da bence mantıklı. Elinde yine bir sürü büyü var. Buradan da rahat bir üç yıldız geldi diyebilirim. Bu arada iki bin abone olduk. Çok teşekkür ed- teşekkür ediyorum tekrardan herkese. Destek verdikleri için, der, verdiğiniz için daha doğrusu.
Evet. Bir sarmaşık açılacak şimdi. Açıldı. Kraliçe saf konuşamıyorum. Kraliçe o noktada olduğu için zaten yeteneğini basan da o kısmı tamamen temizleyecek. Evet. Çok güzel. Ellerine sağlık. Bayağı rahat ya. Yine öfke büyüsü arttırdı orada. Yani görünmezliği ve buzu boşa salladı bile diyebiliriz. Güzel üç yıldız aldı. Şimdi üç numarayı bakmıştık. Burayı ben aldım zaten. Burayı ben aldım. Evet, altı numarayı da Enes aldı. Bakalım. Yine ejder saldırısı uzak köşeden başlıyor. Aa, var ya, Zeppelin nasıl geçmiş oradan? Kasırga çıktı orada. Ejderleri falan tuttu da Zeppelin tutmadı yani. Aa, belediye binası falan düşmemiş. Ona rağmen ama ejderler falan baksanıza güzel temizlik yapmış. Arka kısım tamamen bitirmiş. Burada sadece belediye binası kalmış diyebiliriz yani. Şampiyon kullanmamıştır muhtemelen. Ki kullanmasına gerek dahi yok. Değil mi? Var mı? <laughs> En uzak köşeden göndermiş manyak ya. Evet, eline sağlık. Güzel. Burayı da o üçlemiş. Hemen şöyle bakalım. Evet, yine uzak köşeden giriş yapmış. Patlatıcının bir tanesine buz atsa yeterli olacak. Oldu da. Oradan belediye binası düşer mi acaba? Hani temizlik güzel oldu yine de. Evet, belediye binası da düştü. O bir tane de seken top düştü. Çok iyi değer. Kahramanları nereden oynasa? Yani evet, ejderlere destek olsun diye oynasın. Mantıklı olacaktı. Öyle de yaptı ama ejderler öldü yani. Şampiyon oynamasına yine gerek kalmadı, evet. Yani süper okçunun temizliği güzel olduğunda hani gördüğünüz gibi şampiyonsu bile üç yıldız geliyor. Sadece o temizlik önemli yani. Evet, eline sağlık. Burayı mı izlemiştik? Ya Artemis'leri izlemiştik pardon. Burayı izlemiş miydik? Unuttum. Olsun. İzlemedik ama bu kısım, e, böyle bir saldırı hatırlamıyorum çünkü. Evet, yakın kısımdan tazıyla tanklayıp yine çok güzel bir değer aldı. Oo, bakar mısınız ya? Açılıverdi bir anda koridor. Patlatıcı falan da olmadığı için ordu rahat bir şekilde ilerleyecek. Kartal'ı da hızlıca geldiğimiz için onu da indirivereceğiz hızlıca. Güzel. Kral kraliçe dışarıyı temizliyor. Yani kahramanları geri kalan temizliği yapmış. Eline sağlık. Artemis'leri izledik. Bunu ben yapmışım. Canlı saldırıya hemen şöyle geçeyim. Çok güzel. Evet, dediğim düzen zaten çok güzel bir noktaya indirmiş okçuları. Kahramanları da oynayacaktır. Evet, oynadı bu kısımdan.
Şampiyonu bu kısmına oynadı. Evet, bu defa buradan oynadı. Normalde önceki saldırısında buradan oynamıştı. Yani keşke dört x olsa mesela, değil mi? Şu anda yapacağım çok bir şey yok çünkü yeteneklere falan da basacak hızlıca. üç yıldız gelecek. Eline sağlık. Gayet güzel. Şu an hani konu anlatacak bir şey de bulamıyorum. Kahramanlar sadece temizlik yapıyor. Temizlik askerlerini de buradan göndermiş. Evet. <clears throat> Buradan da üç yıldız olduğunu gördük. Evet. Videoda ne kadar oldu? yirmi beş dakika oldu. Alttaki köyler zaten çok fazla güçlü değildi. Birkaç tanesine bakmıştık. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.